Bilişim sektörünün gelişmesiyle birlikte yeni suç tipleri ortaya çıkmaya başladı. Özellikle bu işi yürüten insanlar biraz da ekonomik yönden zayıf olan, dünyayı takip etmeyen, internet üzerinde gerekli bilgileri almayan kişilere rahat bir şekilde ulaşmak suretiyle onlara bir kısa mesaj atarlar ve orada da haklarında başlatılmış olan bir icra takibinden bahsederler. İcra takibinin kapanılma, kapatılmaması halinde, paranın gönderilmemesi halinde yahut da kendileriyle iletişime geçilmemesi halinde cebri icra yoluna devam edileceği hususunda bir e, ihtar gönderilir bir anlamda. Buna S M S yoluyla dolandırıcılık denir. Yani kişinin cep telefonuna atılan kısa bir mesajla e, kendisinin dolandırılmasına yönelik bir çalışma başlatılır. Buna kısa mesajla dolandırma denebilir. Bu çok önemli bir konu. Gerçekten de günlük hayatta bize defalarca insanlar telefon açarlar. Haftada belki birkaç telefon alırız bu konuda. Bilişim sektöründe telefonların ele geçirilmesi son derece doğaldır. E, gerçi kişisel verilerin korunmasına dair bir kanun da var. Ama maalesef özellikle kurumsal firmalar buna çok önem vermiyorlar. Yani bir şekilde vatandaşın cep telefon numaraları birilerine verilebiliyor. Ondan sonra tabii bu suç e, unsuru ortaya çıkmaya başlıyor. Vatandaşın dikkat etmesi gereken şudur. E-Devlet üzerinden kendisinin taraf olduğu bir dava dosyası ya da icra takip dosyası yoksa gelen S M S'e itibar etmemeleri gerekiyor. İkinci bir nokta daha da önemli olan, son zamanlarda vatandaşlar tarafından çokça kullanılmaya başlandı. UYAP Vatandaş Portal. UYAP Vatandaş Portalı indiren herkes hakkındaki bütün davaları rahat bir şekilde görebiliyor. Hatta hatta E-Devlet'ten farklı olarak evrak içeriğine dahi ulaşabiliyorlar. Tekrar söyleyelim vatandaşlarımız için. Vatandaş UYAP portali indiren herkes taraf olduğu dosyayı görebildiği gibi evraklarına da ulaşabiliyor. Eğer hakkında bir icra takibi yoksa, hakkında bir dava yoksa kesinlikle gelen mesajlara itibar etmemeleri gerekiyor. Daha da ötesine gideyim. Ne icra dairesi ne de alacaklı şirketler hiçbir zaman bir kişiye S M S yoluyla ulaşıp da paranızı şu yere yatırın, bizimle iletişime geçin şeklinde bir mesaj göndermezler. Bu tamamen dolandırıcıların çıkardığı bir yöntemdir. Tekrar ifade edelim, icra dairesinden vatandaşlara böyle bir mesaj gitmez. Gelen mesaj eğer icra takibiyle alakalıysa ve bir miktar paranın ödenmesine ilişkinse bunun kesinlikle sahte bir mesaj olduğu anlaşılmalı. Vatandaşın da buna itibar etmemesi gerektiği bilinmelidir. Dolandırıcılık bilişim Suretiyle meydana geldiği için nitelikli dolandırıcılık kapsamındadır. Böyle bir e, durumla karşı karşıya kalan vatandaşın mutlak suretle bulunduğu yerdeki Cumhuriyet Savcılıklarına gidip şikayet dilekçelerini vermeleri gerekiyor. Cumhuriyet Savcılığı o bölgede yoksa, kırsalda ise jandarmaya, bir mahallede yaşıyorlarsa, biraz da adliyeden uzak bir noktada iseler kesinlikle kolluğa yani emniyete gidip şikayetlerini bildirmeleri gerekiyor. Bunların cezası var. Nitelikli dolandırıcılık, dolandırıcılık bilişim suretiyle e, meydana gelen dolan, dolandırıcılıkların cezası hayli fazladır. Duruma göre, tekerrür, tekerrür esaslarına göre ve bir de teşebbüs aşamasında kalıp kalmadığına göre ceza miktarları değişiyor. Savcılığa dilekçe verildikten sonra savcılık gerekli, gerekli tahkikatı yapar. Daha sonra tarafların beyanlarını alır. Daha sonra kamu davası açar. Bu icabında üç yıldan sekiz yıla kadar da marjı açık olan bir alandır. Yani dosyadan dosyaya fark etmekle birlikte ciddi cezalar öngörülmüştür. Dolandıran kişi adına kayıtlı mal mülk bir şey bırakmıyor. Parayı aldıktan sonra eğer ortadan kaldırmışsa o paranın artık geri alınması çok zor. Belki şöyle olur, yani hukuk da, hukuk mahkemelerinde bir tazminat davası açarsa, parayı da kazanırsa ve dolandırıcının da adına kayıtlı mal mülk ya da maaşı falan varsa o zaman tahsil kabiliyeti olan bir dosya olur. Ama adına kayıtlı mal mülk bir şey yoksa zaten o para kesinlikle gidiyor. Dolayısıyla burada vatandaşın elinde daha ziyade şikayet ve savcılık yolu kalıyor. Gelen e, mesajların tamamına yakını dolandırıcılar tarafından gönderilen mesajlardır. Çünkü çok yoğun bir şekilde vatandaşlara gönderiliyor. Vatandaşların buna itibar etmemesi gerekiyor. Bu mesajlar genel anlamda matbudur. Bizimle iletişime geçin, şu numarayı arayın, paranızı ödeyin şeklinde olur. Bu mesaj geldiğinde vatandaş bunun sahte bir mesaj olduğunu anlamalı. Zira icra daireleri vatandaşa mesaj göndermez. Yani bugüne kadar devletin bu yönde bir çalışma yaptığına ben şahit olmadım. Ancak bence şu çok çok önemli. Kişisel verilerin korunması kanunu var malum şu anda yürürlükte. Dolayısıyla şirketler, bankalar, G S M operatörleri e, milyonlarca kişiyi abone ederler. Bunların bilgileri aslında bilgileri saklıdır, gizlidir ve bir mahrem, bir anlamda mahremdir aslında. Dolayısıyla bu şirketlerin bu bilgileri kesinlikle kimseyle paylaşmaması gerekiyor. Bu konuda denetim mekanizması devreye girmeli. Yani devlet, devlet erki özellikle e, kişisel bilgilerin dağılabileceği alanlarda denetimlerini daha sıkılaştırmalılar. Türkiye'de şu anda malum üç tane e, büyük G S M operatörü var. Mesela bunlarla ilgili e, elbette e, bir kontrol mekanizması devrede olmalı. Bunun dışında resmi kurumlarda da saklı olan bilgiler başkalarıyla paylaşılmamalı. Zira bunun cezası var. Zira bununla ilgili bir kanun var. E, ama devletin vatandaşları eğittiği noktasında bir bilgi şu anda yok. E, fakat daha ziyade bilgileri saklayan Kurumlar üzerinde bir denetleme mekanizması kurulması suretiyle bu suçlar en azından azaltılabilir. Gelen telefonun sahibi üzerinden de bir şikayet haklarını kullanabilirler. Örneğin telefon telefondan başka bir telefona mesaj geldiği zaman onun görüntüsünü alıp e, resmi makamlara intikal ettikleri ettirdiklerinde mesajın gelen mesajın geldiği kaynağa ulaşmak suretiyle de faillere ulaşılması belki mümkündür. Bu bakımdan vatandaş kesinlikle bu mesajlara itibar etmemelidir.